Vur, fakat dinle. Acele karar verme, önce gerçeği araştır. Maalesef pek çok insan gerçeği araştırmak, doğruyu bulmak istemez. Gerçekler insanları korkutur. Böyle bir uğraşa girmek işine de pek gelmez ya. Karşısındaki insan haklı mı haksız mı demeden hemen karar verip işi bitirmek ister. Hiçbir zaman acele karar vermemek lazım. Bir işin aslını esasını araştıralım, gerçekleri söylemekten korkmayalım. Vur fakat dinle. Başlıktaki söz, İsa'dan önce beş yüz yirmi dört ila dört yüz altmış yılları arasında yaşamış olan Atinalı komutan Themistokles'indir. Öykü, İsa'dan önce dört yüz doksan yılında yapılan Salamis Deniz Savaşı'na saatler kala geçer. O yıllarda Atina ve İsparta, tam anlamıyla Pers istilası tehdidi altındadır. Karada çarpışan İsparta Kralı Leonidas Perslere karşı büyük direniş göstermektedir. Bu kral, Thermopilai geçidini tuttuğu yirmi altı kişiyle birlikte can verecektir. Ancak savaşın asıl can damarı denizlerdir ve Pers donanmasını kırmak gerekmektedir. Themistokles, o sırada bütün yönleriyle işleyen Yunan demokrasisinde siyasi rakiplerini işte buna ikna etmeye çalışmaktadır. Themistokles düşüncesini savunurken, bir karşıtı ayağa kalkar ve yumruğunu kaldırarak Themistokles'in üzerine yürür. Bu karşıtın kimliğini hatırlayamıyorum. Miltiades ya da Aristides'ten biri olabilir. Themistokles elini yüzüne siper eder ve şu tarihi cümleyi söyler: Vur, fakat dinle. Sonuçta sözü dinlenir ve Salamis Deniz Savaşı kazanılır. Pers istilası da sona erer. Bu kesin bir zaferdir ve kesin zaferi kazanan Themistokles hemen akabinde Yunanistan'da gözden düşecektir. İnsanlara iyilik yaramamaktadır.